Selam güzellik.
Allah canını almasın. Ne işin var burada?
Seni görmeye geldim Didem.
Lan bak babam görecek. Git lan buradan.
Babam beni tanımıyor ki, görsen olacak.
Seni de beni de var ya bu ağacın tepesine asar.
O kadar sıkıntılı bir adam mı ya?
Tabii ki ya. Bizi görse var ya perişan eder.
Öyle mi diyorsun? Ama böyle de olmuyor. Gelip isteyek seni.
Her şeyin zamanı var. Daha okulum bitmedi benim ya.
Allah Allah. Bu gelen senin baban mı?
Allah kahretsin, çabuk git buradan.
Selamun aleyküm. Bu kim kız?
Ee, şey baba.
Şey ne kız? Kimsin lan sen?
Adımı unuttum lan.
Heh baba bu şey danayı satın alacak adam.
Danayı satın alacak adam mı? La yeğenim, telefonda görüştüğümüz kişi sen misin?
Benle mi görüştünüz? Danayı mı alacağım ben?
Evet güzel kardeşim, babamla görüştün ya danayı almak için.
Ne oluyor lan? Ben mi görüştüm?
Evet kardeşim, senin adın da Muzaffer Bey değil mi?
Anladım. Ben Muzaffer.
Evet Muzaffer Bey, danayı beğendiniz mi?
Danayı şöyle bir bakayım. Ee, rengi güzel. Boynuzları da güzel. Ee, bu süt veriyor mu?
Süt mü? Oğlum sen mal mısın? Bu dana dana erkek. Sen süt veriyor musun lan?
Ya size de şaka yapılmıyor, Allah Allah.
He eferim lan. Şakacı birine benziyorsun sen. Eferim eferim.
Ya baba, tanısan aslında çok seversin. Aşırı komik bir insan.
Sen nereden biliyorsun kız?
Yani öyle görünüyor, tanımıyorum.
Dayı, e, bunun fiyatı nedir?
Oğlum telefonda altmış konuştuk ya, anlaştık ya.
Bir indirim yap be dayı, alayım ya.
Ulan zaten aldın. beş bin lira da kapora attın ya.
Baba güneş başına geçti herhalde. Attın ya.
beş bin lira kapora mı attım? Ben bu danayı almaktan vazgeçtim. E, paramı alıp gitmek istiyorum.
Hayırdır lan? Senin için kapıya çıkarttık biz bunu.
He lan alacaksın.
Lan ben şimdi <laughs> elli beş bin lira parayı nereden getireyim?
Onu kaporayı atmadan önce düşünecektin hemşerim.
Bak Ali, bunu alacaksın.
Ali kim kız?
Yani Muzaffer Bey alacaksınız.
Ya ben inanın bak hayvanı almaktan vazgeçtim. Hemen paramı alayım. Hayvan da benim umduğum gibi çıkmadı zaten.
Lan tüh! Görüyorsun kızım, bunun gibi adamlarla alışveriş yapılmaz ya. Oğlum acıdım var ya, yoksa kaporan yanardı. Al şu paranı. Kaybol lan buradan.
Kusura bakma amcacım, yani böyle olmasını istemezdim. Hayvan umduğum gibi değilmiş, kusura bakmayın.
Lan adamın kaporasını aldı gitti. Parayı getir lan.
Kızım adam parayı niye getirsin? Adamın kendi parası. Acıdım verdim. Yoksa kaporayı yakardım ben.
Hay Allah kahretsin, bu işin içinden nasıl çıkacağız?
Allah Allah. Efendim? Muzaffer Bey mi? Oğlum demin burada değil miydin sen? Ne? Hiç gelmedin mi? La oğlum kaporayı aldın gittin ya vazgeçtim diye. Geleceksin mi buraya?
Abo ne diyorsun sen? Kızım o Muzaffer değilmiş o Muzaffer.
Ha?
Kız ne? Kimdi o?
Aa, bizi kandırdı o zaman.
Yok yok, bu işin içinde senin parmağın var kesin.
Ee, babacığım o benim yavuklum Ali. Böyle tanışmanızı asla istemezdim. İyi günler.
Ne yok kızım? Gel lan buraya.